Merhaba, nasılsın? Bugün Garten of Banban oynuyoruz. Hadi bakalım. Hep birlikte bakalım güzel mi olacak? Nasıl olacak? Ben bilmiyorum oyunu. Ulan ne oluyor? Elim şuraya kayıyor. Oo! Oy, bura nere la? W A S D ile yürü diyor. E ile bir şeylere dokun. Tamam. E şuraya gideceğiz herhalde. Shift'le koş. Tamam. Böyle bir kapı açılışım var oğlum. Burada da burayı açacağız herhalde. E açılmadı. Not bulduk da notu okuyamadım. Ha, bunu çalıştırmak için bataryaya ihtiyacımız var. Bura açılmıyor. Şimdi bateri bulacağız. Bateri. Ha, bir bateri. Pil. Bateri diyorum ya. Bir enayilik var bende de. Bir enayilik var. <laughs> Bu ne lan? Top oynuyorum. Uuu. Messi, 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 Messi.
Messi, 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 Messi.
Messi, Messi kontrol. Uuu, Messi.
Immens Messi. Encara Messi.
Lan ikinci bateri nerede? Bateri diyorum hala ya. Pil. İkinci pil yok. Bu oyun arızalı. Buradaymış. Allah'ım yarabbim. Tamam. Aha. Reis geliyor bana doğru. Bir şey çıkmaz deme. Ulan bu oyun korkunç değil gibi. Ya korkunç da şu an bu ortam korkunç da hiç. Şuraya git dedim. Nereye gidecek bu? Açılmadı. <laughs> Ha, şunlara bastıracağız. Anladım ya. Oğlum çok mu zekiyim ya? Olabilir ha. Oho! Bu zekaya bak. He, hepsine tıklayacağız. Bir de şuna tıkla. Ne? Burada var mı? Burada yok. Tamam. O neydi? Burası çok karanlık. Oh. The end is here diyor. Heh, buraya ışınlattık. Buraya basamayacak büyük ihtimal. Çünkü bu salağın teki. Oh! Camı kırdı lan. Bas. Basmadı işte. Sıçtık. Ne yapacağız şimdi? Şuraya götürelim. Git oraya bakayım. Ha, bir şey yok. Ya bir şey... Oh! Niye yavaş yavaş açılıyor? Ah! Orada. Tövbe ya. Pardon arkadaşlar. Bana mı bakıyor? Ha, bana bakmıyor. Ben ona bakayım. Korkuyorum çünkü ondan. Git bakayım oraya. Şuraya la şuraya. Şunun yanına ya. Ha, bir şey yapmıyor. Ay bir an gitti sandım. Şundan kayabilir miyim? Kayamam. Lan salak. Şuraya ya. Mal mısın oğlum sen? Tamam buraya gel. Buradan oraya. Lan buraya gelirsin. Önünde bir şey yok. Tamam şimdi şuraya. Şuna bakarak gidelim de. Ulan öbür taraftan bir şey çıksa. Aa, ee, bunlar ne? Nereden bulacağım ben onları? Şuna gidip bir sorsam mı ya?
O neydi? Şimdi altı tane yumurta mı bulacağız? Tamam. altı tane yumurta hemen bulalım. iki, üç, dört. Zor yerleri saklamış. Zor yerleri. Oğlum bu ses ne ya? Yumurtaları bul diyor. Besle şu. Besle kargayı oysun gözünü diyor yani. Ben anladım. Sen de anladın mı? Çok gerici bir oyun. Çok gerici bir oyun. Ben şu an onu anladım. Oğlum yok. Öbür odada var mıdır? Burada da... Oh! Ulan korktum. Geri zekalı. Ne yaptı mekaniğe bak ya. Şaka gibi. Aa, bir tanesi buradaymış. Tamam. Son bir tane kaldı herhalde ya. Bakayım bir vereyim de. Evet, bir tane daha kalmış. Bunun üstünde bulduk mu? Aa, burada. Ay ne kadar zekiyim ya. Alamıyorum oğlum. Heh. Bana saldıracak mı? Aa. O ne? Let's go. Bana saldırma lütfen. Kankiyiz ben. Biz kan zorba olma, kanka ol. Okutalım şunu. Saldır koçum. Saldır koçum. Hadi. Saldırabilirsin. Bu ne? Çekiç. Çekici ne yapacağım? Aa, orayı kıracağım. Tamam. Gelme bak. Sıçarım ağzına ha. Ha, sarıyı şuraya okutacağız. Bir de görünmeyen yere koymuş. Oğlum onlar ne? Kanla mı çıkmış bu? Benim rengim ne diyor? Renkle bunun ne alakası var anlamadım da. Sen hangi... Oğlum hepsinin rengini nereden bileyim? Neyse dur bakalım. Orada bir ipucu vardı herhalde. Ben salaklığımdan bulamadım. Oğlum bu buraya nasıl çıkmış ya? Bana saldırma vallahi bayıltırım seni ha. Geri zekalı. Biraz sert çıkıştım ama yani hak etti. <laughs> Ne uğraşacağım lan bir daha. Haksız mıyım? Haksızsan haksızsın de. Bir daha uğraşacakmışım. Ee, tek tek hatırlayacağım onları, şey yapacağım. Ulan akıl bize ne için verildi? Aa, bunun için. <laughs> Garten of Banban oynarken hile yapmak için. Bir derse hile yapıyorsun sen. Allah, altıma sıçarım. Şimdi gideceğim oraya. Oh. Lan bir kamera kastı. Yapma ya. Yapma. Lütfen. Oo. Buradayken zıplayabilir miyim acaba? Neyse denemeyeceğim ya. Kesin zıplanıyor da. Ha bak zıplanıyor. Tamam. Şimdi sen... Aa, bunu değiştirmeyecektik ya. Sen kırmızısın. Sen beyazsın. Sen pembesin. Hatırladıklarımı hemen yapayım kendi kendime. Ondan sonra kopyamızı çekeriz. Pembeyi geçtik mi konuşurken? Geçmişiz. Allah'ım yarabbim. Pembe. Sen morsun. Sen turuncusun. Daha demin turuncuda mı duruyordu bu? Hayır. Aa! Geçtim yanlışlıkla. Lan bir şey arkamdan gelse ne yapacağım? Turuncu. Sen yeşilsin. Bildim hepsini. Çok iyiyim ya. Bu oyunda bu kadar iyi olmak... Sıçarım ha.
Ne oluyor lan? Oh! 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 Ah! Ah! Bana bakıyor. Aa! Yanlış bir şey mi yaptım? T. Daş. Hayır. Nereden yapacak? Aa tamam. Tamam. Gel lan. Gel. Lavuk seni ya. Bir yanımızda dursun da. Bakmaya bak ya. Şeytan ya. Gerçek bir şeytan. Lan çabuk git. Aa! Aa! Getirek bozo. Siktir git şimdi. Siktir git. Aa! Lan çıkılmıyor. Neden çıkılmadı? Bu oyun arızalı mı? Yine geliyor. Gel eşek seni. Allah'ın salağı. Aptal. Aa, orada tuşa basacaktım. Orada tuşa basacak. Ne bakıyorsun? Aa! Wake up, wake up, wake up, wake up. Tus. Tus oldu ya. Oğlum gittikçe ağzıma sıçıyor herhalde. Salak salak ölüyorum ya. Tamam ben anladım. Anladım, harbi anladım. Biraz uzak duralım şuradan şimdi. Gerizekalı çünkü jumpscare atıyor. Şuna basma emri verelim. Çabuk! Aa! Hop! Getirek bozo! Hop! Siktir! <laughs> Çok sinirliyim. Oh! Canıma da değsin. Şerefsiz. Şimdi turuncu yer. Ne yapacağım? Burada ne yapacağım? Ha, oradan bir şey koşarak gelmesin ya. Ha, bir de bunu. Oo, ne oluyor lan? Beni burada bıraktı. Ne oluyor oğlum? Geri zekalı oturak. Altıma sıçırttı. Oo. O kuş gelecek sandım buradan. Kapıyı da açıyor bir de benim için. Teşekkürler Monsieur. Zınk zınk. Oğlum biz kuşun olduğu yere gidiyoruz. Burada kalsın. Benle kal. Bu kadar niye? Çok karanlık. Ne oluyor?
Ya! Ne oluyor? O ne? Tipe bak. Bırak beni. Aa! Oo, bayağı düştük lan. Ölmemiz lazım ha. Ne oldu? Bitti. Bu muydu?